Milliyetçi Hareket Partisi İzmir milletvekili adaylarını geçtiğimiz günlerde tanıtmıştı efendim. Ee, ve tanıtım toplantısı yapıldıktan sonra otuz ilçede dört koldan çalışmaya başladı Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanlığı koordinasyonunda efendim. İl Başkanı Veysel Şahin, milletvekili gruplarımızla köyden kente otuz ilçemizde partimizin çalışmalarını ve iki bin yirmi üç Türkiye'sini, Cumhur İttifakı'nı anlatıyoruz dedi efendim. Ee, milletvekili M H P'nin İzmir adayları için de saat ve gün kısıtlaması yoktur. Böyle bir mücadelede boş geçireceğimiz vakit olmaz dedi. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanı Veysel Şahin. İzmir'den de oldukça ümitli. İzmir büyük bir teveccühle bizi karşılıyor. Bağrına basıyor adeta bizi. Adaylarımızın İzmir genelinde karşılaştığı manzara milletimizin, İzmir'in bizi bağrına bastığının bir göstergesidir. on dört Mayıs'ta birinci Parti Cumhur İttifakı olacak dedi İzmir'de.